Başla. Arkadaşlar merhaba. Bugün on iki Ağustos iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört e, Windsor'dayız. Evet, ağzımız yirmi üç takılmış. Windsor'da altı koşulu bir program var arkadaşlar. Ee, evet, direkt olarak altılı ganyan başlıyor. on dokuz kırkta akşam koşuları bunlar. Finger Lakes de var. Başka da programa ilave olacak bir yarış yeri yok bugün. Handikap iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre. üç numara Piranha Rama. Richard Kingscourt'la banko atacağız arkadaşlar bu atı. Aksi takdirde bu da H işaretini kullanmamız lazım böyle itinayla. Evet. Ekürleri de çünkü tek at sayarsak on bir at daima ibre e, sürpriz gösteriyor on bir atlarda. <coughs> Ama biz üç numarayı banko atacağız. İkinci koşu yirmi onda şartlı iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. iki numaralı Glitterati Luke Morris, bir numaralı Believe Barton Charles Bishop, sekiz numaralı Twilight Ballet David Probert, on iki numaralı Silka Bay George Downing ve dokuz numaralı Watchmaker Hector Crouch. Evet. on dört numaralı orada Heaven Knows Callum Shepherd'la da ilave edelim. altı atla geçmiş oluruz bu ikinci ayağa. iki, bir, sekiz, on iki, dokuz ve on dört. Pivotal'den gelme bu da. Evet, yine güzel atlar var. İlk kez koşacak olan şu üç numara var mesela. Yine ilk kez Cody Beer yavrusu var, ilk kez koşacak olan. Vallahi çok zor bir ayak bu yani. İlk ayak bilemiyorum. Ee, Banko inşallah rast gelsin diyelim. Evet. Geldik şimdi üçüncü ayağa. Üçüncü koşu şartlı üç yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar yirmi kırkta. Şimdi şu burada şöyle bir durum var. Ya burada kabul edeceğiz bir numaranın kazanacağını veya e, bir numaralı Stein Cliff Charles Bishop'la veya dört numaralı State of Madness Rauda Silva ve beş numaralı Gloucester Louis Edmonds. Yani gerçekten nereye bakarsanız bakın çok riskli bir ayakta burada var. bir, dört, beş ama bir burada alternatif banko. Onu net söyleyebilirim size. Evet, esas şimdi gelen ayağa bir bakın. Bu, bu ayak var ya, e, nasıl bir at gelecek burada. Yani bir numara yüz bir pek öyle inanmayın arkadaşlar.
Evet, e, gelebilirdi. Dördüncü koşu yirmi bir onda handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. dört numaralı Haymaker Rob Hornby. beş numaralı Amazonian Dream Louise Edmonds. altı numara Under the Twilight David Probert. sekiz numara Many a Star Safi Osborne. dokuz numaralı Rhythm and Hooves Luke Morris. on numaralı Baldomero Jason Watson. on bir numaralı Trefor Robert Howlin. on iki numaralı El Monjet Jim Crowley ve bir numaralı Get It Patrick Cosgrave. Evet, burada üç numara ilave edelim. Aramis Gray arkadaşlar. Şu. üç numara Aramis Gray. dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bir, üç. Beşinci koşu handikap üç yukarı üç yaşlı İngilizler iki bin üç yüz metre. Burada iki numaralı e, Make a Scan Jack Mitchell'e Banko. Evet, gerçekten tam böyle e, bir devirli altılı ganyanı şu anda izliyorsunuz. iki numara banko. Genelde bankolarımız yalnız bu aralar geliyor. Ama bilemiyorum arkadaşlar, gerçekten bu da Windsor'da bugün çok zor bir gün var. Yalnız burada size öyle bir at önereceğiz ki bu atı yani eğer gözünüzü kapatırsanız iki tane ata da indirgenebilir ama yani burada gözünüzü kapatıp şu sekiz numara arkadaşlar Stop and Search, dur ve ara atın ismi. War Command yavrusu, Invisible Speed'den gelme. Ee, burada şu Callum Shepherd, Shepherd, Shepherd. Yani bu Callum Shepherd'ın bindiği sekiz, yalnız en az onun kadar e, iyi koşacak olan bir üç numara var. Ovsu Aducius. Kaya Fraser biniyor ona da. sekiz ve üç ön planda. beş numara Luz Tongu, David Probert ve altı numara Flying Panther. Evet, Sam Bowen. sekiz ve üç arkadaşlar, bu sekiz ve üçün içerisinden küçük kuponlarda bir tane banko çıkartabilirsiniz. sekiz bana göre bir tık daha ön planda. Ben War Command yavrulanıyorum ama e, şu son üç koşuda bu handikap puanı yukarı çıkamamış pek. Yerinde saymış. E, diğerlerinde biraz daha iyi duruma gelmiş yani. Bir numara Raven Glass'ta Gina Mangan'la bin altı yüz otuz metre, bilemiyorum. Bu Apprenti indirim mi de almış bir de dört kilo. altmış altı buçuk kilo olacakmış. Yani bu da ilginç.
Evet, bir bakın arkadaşlar, size uygun olan atlarınızın gerçekten çok zor. Yani hiçbir garantisi yok. Tahminlerimiz, biz kendimize göre bir tahmin yapıyoruz. Tahminlerimizin de hiçbir garantisi yok arkadaşlar. Ne diyebilirim size? Şurada üçte zaten ilk ayakta yatıp burada gidip yani farklı şeylerle de ilgilenebiliriz. Veya Amerika'daki Finger Lakes bakacağız. Şu Finger Lakes'te e, dokuz koşulu program var. yirmiden başlıyor bakayım, evet. Orada da çok zor gerçekten. İki tane bankomuz var Finger Lakes'te sadece. Altını çizeceğimiz atlar var. Çizdiğimiz burası da çok zor. Yani akşam yarışları bayağı bir zor arkadaşlar. Hayırlısı. Bakalım artık nasıl bir şey denk gelir. Windsor'la ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.